Türk Web Tim PKK Mücadelesi Sibel Teşkilatı'ndan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere Keylogger nasıl hazırlanır onu öğreteceğim. Bir sonraki videomda da Keylogger nasıl atılır onu öğreteceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Keylogger nasıl yapılır? Bunun için arkadaşlar bir programa ihtiyacımız var. Programın adı HAKOPS Keylogger diye arkadaşlar. Ben bu programın indirme linkini sizlere videomun açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Güvenilir bir sitedir. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Programımız bu şekilde gelecek arkadaşlar. HAKOPS Keylogger diye. Buna giriş yapmadan önce arkadaşlar Microsoft Security diye herkesin vardır. Güvenlik programı arkadaşlar. Buradan bunu kapalı durumda, yani aktif olmayan, aktif dışı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu aktif dışına nasıl edebilirsiniz? Ayarlar kısmından arkadaşlar gerçek zamanlı korumaya tıklayarak bunu kapatabilirsiniz. Ben de şu an kapalı olduğundan dolayı size bu şekilde. Siz bunu kapatın arkadaşlar. Değişiklikleri kaydete tıklayarak bunu devre dışı yapabilirsiniz arkadaşlar. Güvenlik programımızı devre dışı yaptıktan sonra arkadaşlar programımıza giriş yaparız. Giriş yaparken bizim karşımıza bir şifre isteyecek arkadaşlar. Bu şifrede üstte de gördüğünüz gibi HAKOPS Keylogger yazan yere, yani HAKOPS büyük harflerle arkadaşlar HAKOPS yazarak tamama tıklıyoruz arkadaşlar. Programımız bu şekilde penceremiz geliyor arkadaşlar. Buradan HAKOPS Keylogger'a tıklıyoruz. Tekrar HAKOPS Keylogger. Buradan programı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, programımız şu an açılıyor ve açıldı arkadaşlar. Böyle bize bir önerilen ayarlardan bir bildirim geliyor arkadaşlar. Burada bizim için önerilen ayarlar aktif hale getirilsin mi diye bir bildirim geliyor. Sizin için daha iyi olur. Evet arkadaşlar, ayarlarımız aktif hale getiriliyor. Yani bütün ayarlarımız aktif halde oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar programımız açılacak birazdan. Şu an ayarlanıyor. Buna gerek yok arkadaşlar. Sürüm buldu, indirilmek istedim. Buradan arkadaşlar programı hazırlamak için log alma kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Log alma ayarları. Buna tıklayarak arkadaşlar log alıyoruz. Yani log derken nasıl desem size arkadaşlar, bir kişiye attığımız, şimdi Keylogger'ı bir kişiye attık ya arkadaşlar. O kişinin bilgileri bize bilgiler bize nasıl gelecek? Yani bir mail adresi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu Yandex olarak yaparsanız daha iyi olur. Buraya açıp bunu ellemenize gerek yok arkadaşlar. Loglarınızı mail adresinizi alırsanız daha iyi olur. Buraya Yandex hesabınızın mail adresini yazıyorsunuz. Ben kendi timimin adını yazacağım arkadaşlar. Türk Web Tim PKK Mücadelesi Sibel Teşkilatı'nın Yandex hesabını yazacağım arkadaşlar. Resmi Yandex hesabı arkadaşlar bu. Ben buraya Yandex hesabını. Şifresini de yazıyorum arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar tabi bu Gmail olarak size böyle gözükecek. Siz bunu Yandex yapın arkadaşlar. Log alma aralığında dakikası yani o Keylogger'ı attığınız kişi, yani kurbanın size bilgileri kaç dakikada bir sizin mail adresinize gelmesini istersiniz. 10 dakikada bir diyor arkadaşlar. Bunu 1 dakikada bir, 2 dakikada bir yapabilirsiniz. Ben 1 dakikada bir yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra ayarlar kısmına burada ise arkadaşlar programı çalıştırdığında, kurbanınız programı çalıştırdığında karşısına ne çıksın? Ben internet adresinden Google çıkmasını istiyorum. Yani Google çıksın. Hiç uzatmaya gerek yok. Buradan URL'sini veriyoruz. Fark etmez arkadaşlar. Ben Google'ın açılmasını istiyorum programı çalıştırdığında. Devam ediyorum arkadaşlar. Seçeneklere tıklıyoruz. Arkadaşlar program açıldığında hata veriyor veya bildirim veriyor. Bunun için ne olsun istersiniz? Ben onu da yapacağım arkadaşlar. Buraya Türk Web Tim yazacağım arkadaşlar. Hata mesaj başlığımız öyle olacak. Şunu bir sileyim arkadaşlar. Buraya ise Türk Web Tim. Evet arkadaşlar, buraya tıkladık. Şimdi arkadaşlar hata mesajının türü nasıl olsun? Yani mesela örnek nasıl? Bu şekilde mi olsun? Bu şekilde mi olsun? Yoksa bu şekilde mi olsun? Yoksa bu şekilde mi olsun? Yoksa boş mu olsun arkadaşlar? Böyle bu şekilde boş mu olsun? Ben ikinci kısmını seçerseniz sizin için daha iyi ve karşı taraftaki kişinin size güveneceği hakkında daha güzel şeyler olur arkadaşlar. Buradan bunu seçersiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar girmek yani sizin o kişinin mesela hangi siteye girmesini istemiyorsanız o siteyi buraya yazarak o siteyi arkadaşlar program açık olduğu sürece o kişi sizin yazdığınız siteye giriş yapamayacak, engellenecek arkadaşlar. Buradan yazabilirsiniz. Ben bunu demiyorum. Buradan şifreler kısmına tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu şifreler kısmı nasıl bir şey? Yani şifre almak bölümü bu. Arkadaşlar buradan kurbanınız Google Chrome'dan Facebook'una, Gmail hesabına veya herhangi bir hesabına giriş yaptığında arkadaşlar e-mail adresinize, yani en başta kurduğum yazdığınız Yandex hesabınıza arkadaşlar bildirim gelecek. Yani bunun hakkında size bir bilgi gelecek. Facebook şifresi şöyle böyle diye arkadaşlar veya herhangi bir hesap şifresi.
Şu an Mozilla'dan, Opera Browser'dan, Internet Explorer'dan, Apple'dan, Yandex Browser'dan, Google Chrome'dan girdiği her türlü hesabı arkadaşlar sizin görme imkanınız var. Bu kısmına geliyoruz arkadaşlar. Hani en başta log alma kısmında yazmıştık ya arkadaşlar, kaç dakika aralığında bize bildirim gelmesini, görüntü gelmesini istiyorsunuz diye ben bir dakika aralığında yapmıştım. Bu ekran şimdi aldığımız görüntünün nasıl, yani görüntü kalitesinin nasıl olmasını istersiniz. Ben bunu %100 yapıyorum arkadaşlar. Bu alt tarafa gerek yok. Buradan bulaşma yayını, yani programı hazırlama hakkında geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bunlara gerek yok arkadaşlar. Buradan devam edin. Engelleme nasıl bir şey arkadaşlar? Yani programı çalıştırdığında neler engellenir? Mesela program kurbanınız programı çalıştırdığında bize engellenir arkadaşlar. Mesela örnek görev yöneticisini engelleyin. Neden? Çünkü programın işe yaramadığını görünce ve birkaç şeyin de yani anlayınca görev yöneticisini açarak programı devre dışı bırakmaya çalışacaktır kurbanımız. Onun için görev yöneticisini engelleyerek başlayabilirsiniz arkadaşlar. Görev yöneticisini engelleyin. Şimdi buradan masa üstünü kilitle derseniz arkadaşlar demeyin sakın. Çünkü o kişi anlar ve korkar yani bir şey yapamadığından dolayı. O yüzden arkadaşlar masa üstünü kilitlemeyin arkadaşlar sakın. Buradan devam edin arkadaşlar. Bu sefer bilgisayarına şey yapar arkadaşlar. Format falan attırır. Program gider, boşa gider arkadaşlar. Buradan arkadaşlar programımızın nasıl yani resmi ikonu nasıl olsun arkadaşlar. Örnek mesela arkadaşlar bu dosyanın ikonu böyle kitap şeklinde verilmiş. Onun gibi arkadaşlar nasıl olsun istersiniz. Ben buna gerek duymuyorum. Siz koyabilirsiniz, hiç fark etmez. Sonra burası son oluyor arkadaşlar. Buradan HAKOPS Keylogger'a tıklıyorum. Buradan arkadaşlar oluştur kısmına tıklıyorum. Ve buraya Facebook Haç yazıyoruz. Yani bunu değiştirebilirsiniz. Arkadaşınıza nasıl keklemek istiyorsanız, artık yedirmek istiyorsanız oyun yazabilirsiniz. Başka bir şey de yazabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum ve kaydedip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kek geldi arkadaşlar buraya. Programdan çıkış yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu çalıştırdığımız gibi program bize işleyecek ve görev yöneticisi açılmayacak. O yüzden ben bunu çalıştırmıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hepinize kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda arkadaşlar Keylogger'ın nasıl internete koyulup nasıl arkadaşımıza atabiliriz? Yani Keylogger'ın nasıl atıldığını öğreteceğim arkadaşlar. Burada size nasıl yapıldığını öğrettim. Bir sonraki videomda arkadaşlar Keylogger'ın nasıl atıldığını benden öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.